Evet arkadaşlar, bugün montaj işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. İlk eleman, ilk elemanımızı bileşen ekleden çağırdık. En alt olan bobin tutacağını. İkinci olarak bileşen ekleden dairemizi çağırıyoruz. Evet, geldi arkadaşlar. Üçüncü olarak bileşen ekleden bobin ve bobin tutacağımızı çağırıyoruz. Pardon, mıknatıs ve mıknatıs tutacağımızı çağırıyoruz. Özür dilerim. Evet, şimdi mıknatısı mıknatıs tutacağının içine yerleştireceğim arkadaşlar. Montaj ilişkisinden mıknatısın üst kısmıyla mıknatıs tutacağının üst tabanına çakıştırıyorum ilk olarak. İkinci olarak yan yüzleri çakıştırıyorum, sağ yüzleri. Üçüncüde de sol yüzleri çakıştıracağım. Evet, mıknatıs tutacağının sol yüzündeyip yeşile bastım. Gördüğünüz gibi çakışık içine yerleşti arkadaşlar. Şimdi dairemizi yerleştirelim arkadaşlar eş merkezli olarak. Eş merkezli kuralımızı kullanarak gördüğünüz gibi oraya girdi arkadaşlar. Şimdi bobinimi, daha doğrusu mıknatısımı o deliklere herhangi birine yerleştireceğim arkadaşlar. Önce bir seçeyim, bir C T R L C, C T R L V yapayım. Bir saniye olmadı arkadaşlar. Kopyalayayım. Kopyalayamadım arkadaşlar. O aşamayı geçelim. Şimdi montaj işlemimizi gerçekleştirelim. Montaj ilişkisi. Mıknatısımın sağ yüzünden on iki G'nin herhangi bir yerine tıklıyorum ve çakışık diyorum. Şu an çakışık oldu arkadaşlar. Mıknatısım aşağıya doğru gitmiş olmalı. Onu bulalım. Gör, görüyoruz hep birlikte. Evet, yukarıya doğru çıkardık. Gördüğünüz gibi sağa sola oynuyor. Bir noktaya sağ çakışık yaptığımız için o noktadan ileriye gidemiyor. Şimdi birkaç çakışık işlemler daha gerçekleştirip işlemlerimizi tamamlayacağız. <clears throat> Şimdi arkadaşlar mıknatısımın şu yüzüne tıklıyorum. Diğer şekilde de şu yüzeye tıklayıp çakışık diyorum. Gördüğünüz gibi oldu. Tekrar tam oturması için takı çakışık diyorum o iki arasını. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar oynama yok. Tam oturdu bu mıknatısım bobinimin içine. Öteki tarafa da şimdi daireden koyalım arkadaşlar. İki taraflı olmasını istiyorum.
Bileşen ekleden şimdi daireyi çağırıyoruz. Önce bir montaj ilişkisinden çıkıyoruz. Bileşen ekleden çizdiğimiz daireyi çağırıyoruz. Evet, geldi arkadaşlar. Onu da eş merkezi deyip çakıştırıp, evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün işlemlerimizi gerçekleştirdik. Benim anlatacaklarım bu kadar. İyi günler arkadaşlar.